Vites Kutusu'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Cem Doğan. Bu videoda Underground'ın 7. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son sürat dediğim gibi. Geçen gün video gelmedi biliyorum. Bayramdan dolayı işlerim vardı. Ondan dolayı gelmedi işte arkadaşlar. Ama şimdi geldi yani. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Ha, kızarım yoksa ha. Ha, sinirlendin mi bir video gelmedi diye? Ha, kızarım ha. Normalde arkadaşlar, oyunu çok iyi bitiririz. Hani hızlı bir şekilde bitirmek istersem bir saate kadar da ben video koyarım ama sizin açınızdan düşünüyorum. O yüzden en kısa videoları yapmaya çalışıyorum. Tabii hızlı gitmek de istiyorum. Onun da farkındayım ama bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl bir strateji izleyeceğimi şu an hala bilemiyorum. Underground'dan sonra arkadaşlar hani ben rahata bineceğimizi düşünüyorum. Çünkü ondan sonra oyunlar kısa sürede bitiyor. Hani ben mesela şahsen söyleyeyim. Underground diyorum. Most Wanted, Allah. Most Wanted'ı 4 günde 5 günde bitirmiştim. Carbon'u 2 günde bitirmiştim. Undercover zaten 2 günde bitti. Ama PlayStation 2 versiyonu oynamıştım Undercover'ın. O yüzden belki kısa sürmüş olabilir. Hani şey yapıyorlar ya, PS2'de hani şey yapıyorlar. Oyunu küçültüyorlar falan CD'ye sığması için. Belki daha da kısa sürede bitmiştir. Pro Street'i 2 gün kesintisiz oynadım, bitirdim. Ne kalmıştı? Ne kaldı? Hot Pursuit'i geç. Shift 2'yi geç. Most Wanted 2'yi geç. The Run. The Run'ı da The Run aslında kısa. Yani diğerleri gibi. Yani dediğim gibi Underground 2'den sonra rahata bineceğiz. O yüzden acaba uzun mu bitireyim size rahat olsun diye ya da uzun uzun mu çekeyim, şey olsun. Yani izlemekte sıkıntınız olur ama sıkılırsınız. Yoksa kısa bitireyim, keyif mi alın? Gel şu an Ya bilmiyorum arkadaşlar. Ya illa bir saat yapmama da gerek yok. Belki dakikayı arttırabilirim oynanma süresini. Zaten bu bitmek üzere. Bunu 15 seri sonra herhalde bitiririz. 15 bölüm sonra öyle tahmin ediyorum. Sıkıntı olan Underground 2 arkadaşlar. Hani uzun oyun ciddi anlamda. 110 yaptık bu arada. Yok açık ara şu yani. 2'ye ooo teke tek mi? Jaws'la. Bilmiyordum. Gel kardeş vs atalım. Golf'ü de çok severim ha. Oba. Ben böyle zikzak çok severim. Jaws hani bilmiyorum seni bilmiyorum ama yani ben çok severim. Hadi gazla gazla kardeş hadi hadi. Bana XP kazandıracağına gazla yani. 35 hız limiti levhasını kırıyorsun ama sen 35'ten az gidiyorsun yani. Böyle şey olur. Olmaz. Allah. Neyse 3 tur ya. Ha sen kısa yolunu kullan. Sıkıntı yok. Tamam ben birinci oldum. Sıkıntı yapmayın. Bir yerde çarpmam zaten muhtemeldi. Ya burada var ya hızımı alamıyorum. Kontrolü alamıyorum. Sonra yetişiyor. Bir dakika. Çok çok kaşınmıştı. Bassana kardeşim gaza. Allah Allah. Gaza basmadı. Bu sefer de ben kısa yol kullanayım. Senin yaptığın gibi. Duvara çarparak geçtim.
Uhu! Of, yanlayarak helal be. Tam Civic'e yakışır hareketler. <laughs> 345. Tamam, yavaşlayalım biraz. Aynen, güzel. Yukarı çıkarken o kör noktayı, dediğim gibi o kör noktadan bahsediyordum. Sen gene kısa yol... Oo, kullanmadın, tamam. Ama ben kazandım. Spoiler'a bir bakalım. Şu hadi. Ya Lucky'm. Ben mi Lucky'yim? Ulan senin bütün drag yarışlarında ben kazandım. Hayırdır kardeş? Hemen yeni spoilerları takmışlar adamlar. Normalde çarpsam şey yapar. Hani kaza yaparım sayar ama yapmadı. Ben de hız kestim. Hani bari kaybedeceğim. Bir araba açıldı. Bu arada kaç araba var yani? Hiç bakmıyoruz arabalara.
Got tired of your ride? Swap it here.
Modifiye şeklimiz burada şey oluyor. Oo. Of, golf ya.
What's so special about my car?
Elbette.
Can't
Elbette yani. Zamana karşı yapıyoruz. Okay. Hoba.
Sorun yok. Kazandık. Çarpmasaydık tabii ki garanti olacaktı. Neyse. Anlaşma anlaşmadır. Ver bana parçayı. Yok bu abi. She loves me, loves me, la. Oo, turnuva. Hemen turnuva yapalım. Hemen head start aldık. Bir Civic var, bir Supra var. Geride bir Lancer var. Herhalde. Bu yarış böyle iki tur. Aşina olduğumuz yarışlar. Oo, yaklaştı. Şerefsize bak ya. Bu da iki tur. Aynı harita fakat farklı bir yerden başlıyor. Kısa yol varmış bu sefer. Bu da son tur yani. Gene bir tanesi hızlandı. Hadi be.
Yapma be. Son dönüşte belki. Aynen. <laughs> Harikaydı ya. O finish süperdi. Adam bana çarptı. Ben oradan önüne geçtim. Falan filan. Hadi be. Geçecek neredeyse ya. Oh my god. Destek ver, destek. Vermedi, neyse. Ya şerefsiz ya. Neyse. Spin attı. Oo, blow up sesleri coşturuyor. Hemen Nitros Express alıyoruz arkadaşlar bundan sonra. Dur bir dakika, bir şey daha gelmişti. Yok, gelmemiş. Bunu yapalım. 49 yarış. 50'ye tamamlayalım. Sonra kapatalım arkadaşlar. Şimdi hesaplarıma göre 7 bölümde 50 yarış yaptıysak, yani dediğim gibi aynen aynı hesaba denk geliyor. 15 veya 14 bölümde yarış herhalde bitecek arkadaşlar, yani bitireceğiz.
Oo. Evet arkadaşlar, Eddie'den bahsetti lan.
Wicked, dude. You got your ride onto Super Street.
Extreme Performance Kits. Vitesse the latest. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Bir tuş.